Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Kafa Topu 2 oynayacağız. İsterseniz hemen bir tane maç yapalım. Evet, süper güç kalmadı diyor. Devam ediyorum. Yine de. Bakalım. Bakalım kaç maçı yeneceğim. Kaç maça yenileceğim. Onu göreceğiz arkadaşlar. Bu ne ya? Adı Pitbull mu? Köpek türü. Adam takımının adını Pitbull koymuş. Evet. Topu büyüttü ama yine de gol yedi. Aç. Yes. Bu sefer de ben büyük topla gol attım. Aman dur, gol. Gol yemeyeyim diyecektim, yedim. Ah, son anda direkten döndüm dedim ve gol attım. Evet. 7-2 durum arkadaşlar. Ben kendi kaleme gol attım. 8-3. Evet, bir gol daha attım. Aa, kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bana doğru geliyor. Ne yapıyor bu? İleri geri yapıyor. Adam saçmaladı. Bak bak, gol atamayayım diye sürekli de zıplıyor şimdi. Zaten bir anlamı kalmıyor ki, ben yine de gol atarım. Bu adam oynamayı bilmiyor anlaşılan. Ha, bu sefer de ben gol yedim. Oo, bir saniye kala arkadaşlar. Bir saniye kala.
Evet. Evet arkadaşlar. İlk maçı kazandım. Evet arkadaşlar, az önce bir reklam girdi. Şimdi az önce de videoyu durdurdum. Çünkü reklamları göstermek istemiyorum video çekerken. O yüzden videoyu durdurup geri geldim. Evet, ben de burada bayağı bir ücretsiz biletten ve bayağı bir şey aldım ben burada. Zaten bitmesine de az kalmış. Evet. Şimdi izle kazan diyor. Bunun için de video izlememi istiyor ama. Neyse sonra izlerim. Ödülleri alalım. Evet, 500 lira altın. Nadir paket. Evet, bunlardan çıktı arkadaşlar. Bir de şu ayakkabıdan çıksa keşke. Bakın benim karakterlerde bir tane ayakkabı çıkmış diye doğru ya. Burada bir sürü karakter var. Burada destansı var. Yani bayağı güzel bir karaktere benziyor. Vega adında bir karakter. Burada da efsaneviler var. Efsanevi destansı. Bunun hızı bayağı iyiymiş. En çok da bu daha iyi. Oo, bunun seviyesini yükselttikçe hatta bu seviye 7 olunca bu hale geliyormuş arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir maç daha yapalım. Bu videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kafa Topu 2 videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aa, kale dondurdum ama yine de kendi kaleme attım. Topu havada dondurdum. Evet, gol. Yine de yakalarım ben topu. Lan. Aa.
Bu adam biraz güçlü herhalde arkadaşlar. Ya zıpladım. 3-3 durum. O topu nasıl kurtaramam ya? Vurmak yok. 5-3. Bak bak öğren de gel diyor. Evet, durum şimdi 4-5. Aa, yine gol yedim. Bu maçı kaybetmemem lazım. Evet. Şimdi 6-5. Gene kendi kaleme gol attım ya. Top altımdan geçiyor, gol yiyorum. Şimdi 6-7. Oo, 3 saniye kala. Ve 1 saniye kala durumu 8-7 yapıyorum. Az kalsın kaybedecektim arkadaşlar. Yemin ediyorum az kalsın kaybedecektim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Gene bir reklam arası izledim. Kostüm paketi geldi, açalım. Bir sürü çok güzel şeyler çıktı. Bir tane şapka çıktı. Ama ben bu kostümü seviyorum ya. Aslında değiştirmek bile istemiyorum. Karakterini yükselt. Havacı karakterini aç. Kart topla. Evet, burada şimdi açabileceğim bir sıradan paket var. Yeni bir tane karakter geldi arkadaşlar. Yeni turnuva. Şimdi bir maç yapacağız. Bir maç daha yapıyoruz. Bakalım bu ne kadar güçlü. Aa.
Bu sandığımdan biraz güçlü görünüyor. Az kalsın kendi kaleme gol atacaktım. O topu dondurdu ve ben yine de gol attım. Topu kafasında sektiriyor. Yes. Oo. Kendi kalesine attı. Ve gol. 4-1. Durum şu an 4-1. 5-1. Çok iyi gidiyorum. 6-1. Çok iyi. 7-1. Aa, 7-2. Adam durumu 7-2 yaptı. Lan benim kaleye çok yakın. Baba bak nasıl vuruyor bana. Ben de sana vurayım mı lan? He? Ah, 9-2. Son anda maç bitti. Evet, 3. maçımı da kazandım arkadaşlar. Evet. Enerjim bitmiş yalnız. Arkadaşlarla özel oyun modlarını geliyor. Arkadaş ekle diyor. Şurada bir tane arkadaş vardı. Bu şapka kalsın. Bir de bunları yükseltmemi istiyor. Ne kadar param var? 2457 param var. 5 tane enerji içeceğim kalmış. Kalan zaman. Bu kalan zaman dolunca ne oluyor? Enerjim mi artıyor? Evet, enerjim biraz daha artıyor. Evet, bir sürekli enerji içeceği kullandım ve enerjim bitti. Enerji içeceğim bitti. Buradan istediğimiz takımı da kurabiliyoruz.
Şimdi size özel güçleri göstereyim arkadaşlar. Bu ayna dediği özel güç var ya arkadaşlar. Bu ayna denilen özel güç bir tane oyuncu özel güç kullandığı zaman o özel güç de bize doğru aktarılıyor. Özel gücünü kullandıktan sonra. Ondan sonra biz de o oyuncunun özel gücünü alıp onu kullanabiliyoruz. Böyle bir yansıma olarak düşünün. Aynı bir yansıma gibi. Buradaki özel güçleri de almak için bir sürü stadyuma gelmemiz gerekiyor. Burada da klon kalecisi. 15 tane bu zümrüt mü? Bunlar da elmas istiyor. Görünmez top. Bende zaten görünmez top var. Evet. Evet arkadaşlar, 4. maçımızı yapıyoruz. 1-0. İşte budur. İşte bu. İşte bu. Ve direkt. Ya ben nasıl zıpladım? Durum 4-2. 4-4. Durum şimdi berabere. 5-4. 6-4. Abi nasıl ya? 7-5. 8-5. Çok iyi gidiyorum. Evet, pro olmam lazım hadi. Kendi kalesine attı. 11'e 6.
Son anda. Direkten döndü ve ben yine kendi kaleme attım. Maç bitti. 12'ye 7 yine maçı kazandım arkadaşlar. 4. maçı da kazandım. Ödülü alalım hemen. Aa, bir tane kalmış arkadaşlar nadir pakete. O zaman arkadaşlar son bir maç daha yapalım. Ondan sonra son maçı yaptıktan sonra videoyu bitirelim. Evet, bu sefer güçlü bir karakter geldi gibi görünüyor. Şampiyon diyor. Bayağı güçlü birine benziyor. Gol. İlk gol benden geldi. Ah. 2-1. Arkadaşlar bu adam güçlü birine benziyor. Gol. Ne kadar güçlü olsa da ben bu adamı yenerim diye düşünüyorum. Sözümü geri alıyorum. Belki de yenemem. 4-2. Arkadaşlar bu adam kenarda şampiyon diyordu ya. Ondan dolayı mı ki bu kadar güçlü? Kendi kaleme gol attım. 5 tane gol attı, ben 2 tane gol attım. Evet, 5-3. 5-3 şu anda durum. Evet, 6-4. Topu havada dondurdu. Yani 4-7.
Arkadaşlar kesinlikle maçı kaybettim. Bak işte 8-4. Bu adam çok güçlü. 8-4 maç bitti. Evet, bir tane maçı kaybettim arkadaşlar.